Evet arkadaşlar, şimdi aşağı eğlencede parktayız. Şöyle güzel bir
Acele etme, sallama.
video çekelim dedik. İşte burada insanlar geliyor oturuyor, sıcakta, hava sıcak.
Yavaş hızlı gidiyor.
Bayağı sıcak yani.
Hızlı döndürme.
Ondan sonra burada çocuklar salıncağa biniyorlar, oyuncaklarla oynuyorlar. Güzelce eğleniyorlar. Burada geliyorlar mesela insanlar çayını, simidini, ondan sonra dondurmaları, gazozunu alıp gidiyorlar.
Bekle, bekle.
Oturuyorlar. Orada güzelce muhabbet ediyorlar. Genellikle yaşlılar geliyor. Ondan sonra insanlar, gençler de var.
Bekle, çok hızlı gidiyor. Merhaba.
Bu da bizim hanım. Şöyle çok güzel bir video olsun. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir şey olur.
Bekle. Ağaçlar zoomla. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acele etme.
Şöyle ağaçların tepesinden çekelim. Şöyle. Şöyle de bizim güvercinler
Güvercine bak.
geliyor burada. Yiyecek arıyor hayvanlar işte. Burada geziyorlar hayvanlar. Şurada bıdık bıdık insanların içinde geziyorlar.
Bak nasıl geliyor ağzına bak.
Yani
Çok tatlısın sen, çok.
çok, çok da tatlılar.
Ekmek de yok elimde.
Çok da tatlılar şuna bak.
Su yok, su yok.
Ha, geldi önümüze.
Susadım acaba? Çok tatlısın, çok.
Ha bak. Çok tatlılar maşallah. Kolum yoruldu ya.
Şu ağaç çok güzel bak, oraya zoomla.
He?
Şu ağaca zoomla.
Hangi yer? Şunu mu?
Biraz şöyle yapabilirsin bak şöyle. Gökyüzünü de göster, gördün mü? Ha, o şekilde dönder. Bir daha dönder yavaş yavaş.
Bazen güzel olmuş ama
Dön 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 dön.
kollarım ağrıyor ya.
Yavaş yavaş. Gökyüzü.